Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu evlendiğiniz kişiyle karşılaştığınızda ilk izlenimleriniz ne olacak? Şimdi iki destemiz var. İlk destede böyle bir Jasper taşından fil var. İkinci destede de böyle bir limon kuvars kristali var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım evleneceğiniz kişiyle karşılaştığınızda ilk izlenimleriniz ne olacak? Ki bu çok önemli bir soru aslında. Soran kişiye de çok teşekkür ederim. Belki pek çoğunuzun da bu kişiyi erkenden ayırt etmenizi sağlayacak çünkü. Ben hemen Jasper'i seçenlerle başlıyorum bakalım. Jasper fil, Tılsım kraliçesi, kılıç habercisi, araba kartı ters, mahkeme kartı. Oo. <laughs> İlk izlenimde pek beğenmeyeceksiniz, onu söyleyeyim. İlk birkaç buluşmadan sonra asıl niyeti meydana çıkacak bu kişinin. Şimdi şöyle bir durum var. Siz kendinizi biraz daha üstün görebilirsiniz. Hatta birkaç gömlek üstün görebilirsiniz. Yani ben diyorsunuz çok daha kendi kendime yetebilen, ayakları yere sağlam basan, işte hatta maddi birazcık ya da manevi olarak kendinizi üstün hissedebilirsiniz. Hani ilk etapta şöyle bir yukarıdan aşağı bakarak süzüyorsunuz. Ya bu bana olur mu ki? <laughs> Hani sizin kafanızda böyle bir soru işareti oluşturuyor bu kişi. Çünkü siz bir para kraliçesisiniz. Burada yoğun bir boğa, başak, oğlak, kova, terazi, ikizler ve yengeç enerjisi var. Siz veya evleneceğiniz taraf bu burçlara mensup olabilirsiniz. Şimdi siz böyle yukarıdan aşağı bir süzüyorsunuz. Hani ben bu insan bana olur mu, beğenir miyim acaba gibi. Çünkü siz çok daha hatta bu insana göre daha şık giyiniyor olabilirsiniz. Görünümünüze çok daha özen gösteriyor olabilirsiniz. Birazcık böyle hani bu insanda sizi çok merak eden, süzen bakışlar görüyorsunuz. Sizi çok ilgiyle izliyor. Bu kişi de sizi ilk görüşte çok güzel bulacak bu arada. Yani görsel, fiziksel özelliklerinizden çok etkilenecek ve sizden çocuğu olmasını çok isteyecek. Hatta daha ilk konuşmada bunun bahsi geçebilir. Yani çocuk düşünüyor musun? Senin de çocuğun olsa amma güzel olur gibi.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Sizin ilk izleniminiz biraz sanki şey oluyor. Yani burada ister istemez konuyu biraz maddiyata götürebilirsiniz. Çünkü siz bu insanı görünce biraz beğenmiyorsunuz. Yani ya üstünü başını sakil buluyorsunuz, ya konuşmalarından hani kariyerinin iyi olmadığını, iyiye gitmediğini anlıyorsunuz. Biraz sanki hani iş konularına, kariyer konularına da gireceksiniz. Ve ilk etapta şey zannediyorsunuz, hani yok ya bu bana olmaz gibi. Çünkü çok fazla hani burada sizi çok bağımlılık çalıştıran, hatta sizi çok merak eden bir insanla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu insan sizi böyle işte ilk çıktığınızda uzun süre uzaktan uzağa stalklamış olabilir. İlk çıktığınızda birkaç görüşmede çok fazla soru soruyor olabilir. Çok konuşuyor olabilir. <laughs> Biraz canınızı sıkacak. Ve biraz hani şey buluyorsunuz, kaba buluyorsunuz, bencil buluyorsunuz karşı tarafı. Hatta diyorsunuz ki ya daha bu ilk buluşmadan çoluk çocuk sepet havası, hani boş yere umutlanıyor. Sanki size böyle geliyor. Çünkü hani bunları söyleyerek sizi haksız yere kazanmaya çalıştığını düşünüyorsunuz. Yani boş yere umut vaat ediyor gibi gelecek size. Çünkü bu insanın büyük hayalleri var. Hani size bir anda ilk buluşmada, ikinci buluşmada bunu anlatınca size biraz saçma sapan gelecek. Diyorsunuz ki aşırı kibirli, aşırı gururlu ya da işte çok bana bağımlılık çalıştırıyor. Bir huzursuz görüyorsunuz karşı tarafı, güçsüz görüyorsunuz. Kendinizden biraz geri planda görüyorsunuz. Hatta yaşça küçük de olabilir. Bazılarınız için yaşça genç veya ruhsal olarak sizin kadar olgun değil bu kişi. Birazcık hani böyle küsmek isteseniz, arayı açmak isteseniz üsteliyor ya görüşelim, arayayım seni, işte geleyim alayım <laughs> falan gibi. Hani biraz yılışık mı diyeyim, sizin üstünüze yapışık mı diyeyim? İlk etapta bunu fark edeceksiniz. Yani çok yapışkan bir tip olduğunu. Bu sizi biraz itebilir. Sonradan, bakın sonradan çok olumlu. Yani ilk buluşmalar biraz can sıkıcı geçecek sizin için. Çünkü siz çok sanki özenli de gidiyorsunuz. Her bir buluşmaya özel hazırlanıyorsunuz. Karşı taraf biraz pespaye bir şekilde geliyor. Öyle söyleyeyim. Yani hazırlıksız olabilir, çok böyle özenmiyor olabilir. Ve siz görsele de önem veren bir insanmışsınız. Hani böyle size biraz itici gelebilir. Görsellik açısından da. Ya da tipiniz değil belki. Sonradan algılarınız değişmeye başlıyor. Çünkü bu insanın çok da ciddi niyetli olduğunu ve dediklerini yaptığını görüyorsunuz. Hatta burada Bu kişiyle yeni bir hayata geçiş, yani bu kişi sizinle yeni bir hayat kurmak istediğini anlatıyor size ve bu yönde de adımlar atmaya başlıyor. Onu fark edeceksiniz. Mesela belki tanıştığınızda bu kişinin sevgilisi varsa ayrıldığını göreceksiniz. Evliyse boşandığını göreceksiniz. Ya da işte bekarsa tanıştığınızda hemen sizi alıp çevresine, ailesine, arkadaşlarına tanıtmaya başlayacak. Çok ciddi kararlar aldığını belli etmeye başlayacak size. Hani bu noktada siz diyeceksiniz ki tamam, ben bunu yanlış yargılamışım. Kendi kafamda. Yani bu hemen akabinde gerçekleşen bu olay. Hani ilk birkaç buluşmada beğenmeyebilirsiniz ama sonraki birkaç buluşmada diyorsunuz ki demek ki çok hızlı ilerlemek istiyormuş ya da demek ki çok ciddiymiş, ben yanlış anlamışım ya da yanlış yargılamışım. Ve burada gerçekten bazılarınız için de siz bu ilişki ilerlemez, hiçbir yere gitmez gibi görürken acil evlilik kararı, ani yıldırım nikahları söz konusu olabilir bu insanla. Ama ilk etapta bu kişiyle ilgili görüşünüz hiç olgun değil, çok konuşuyor, çok yılışık, çok yapışkan <laughs> falan gibi bir şey. <laughs> Bunu söylemek istemezdim ama ne yapalım. Evet, hatta siz bu kişiyi bir bırakmaya çalışıyorsunuz. Ya açıkçası siz bu kişiden bir kaçmak isteyeceksiniz. Size biraz enerjisi ağır gelecek ya da siz bu kişiyi ortada <laughs> bırakmak isteyebilirsiniz. Ya bu insanla ilgili şöyle bir durum var. Şimdi bazılarınız için bu kişi sizinle alakalı ilk etapta üzülebilir. Siz onu üzebilirsiniz. Ya da siz belki de bu kişiyi tanıyorsunuz ve bu kişi sizi üzmüş bir insan. Bazılarınız için tanıdığınız bir insan da olabilir ve geçmişte bırakmışsınız, çok üzülmüşsünüz. Böyle birisi de olabilir bu kişi. Evet, bazılarınız için gerçekten geçmişten tanıdığınız birisi, hatta ilk etapta intikam alabilirsiniz. Almayı düşünebilirsiniz. O yüzden bu kişiyi bir ortada bırakabilirsiniz siz. Ve bu kişi sizinle hemen bir tanınma isteyecek. Oradan anlayabilirsiniz. Yani sizi daha birkaç buluşma içerisinde alıp ailesine, arkadaş çevresine götürüp işte bu benim sevgilim, çok ciddi düşünüyorum. Oturup hatta evlilik düşündüğünü falan anlatabilir. Ve siz tanıyamayacaksınız. Yani diyorsunuz ki bu insan nasıl bu hale geldi? Çok değişti. Yani bir anda bir değişiklik oluyor bu insanda ve ani bir kararla çevresine tanıtıyor. İlişkinizdeki bağları şifalandırmak isteyecek ve çok hızlı, bakın evlilik ve burada işte kalıcı aşk. Yani bu kişi senin gerçek aşkın olacak ve bir anda evlilik kararı alacak. Bir anda evlilik konuşmaya, hemen evlilik konuşmaya başlayacaksınız bu insanla. Çok uzun sürmeyecek, çok uzun bir ilişki yaşamayacaksınız. Ex partnerse döndüyse de yine hemen barıştınız, akabinde ben seninle evlenmek istiyorum diyerek emin bir şekilde gelebilir.
Evet, burada diyor ki gerçekten de hani siz bu insana çok fazla duygu geliştirmiyorsunuz. Nedense ilk etapta. Hatta çok çöl gibisiniz. Yani ben seni istemiyorum gibi. Ama nasıl oluyorsa aranızda bir kıskançlık oluşuyor. Ve siz bu insanı gerçekten bir süre sonra şey diyor, ya ben ne oldu, duygu mu geliştirdim, ben bu insanı kıskanmaya başladım. Ve burada diyor ki bir yaz ayında hani tanıştınız belki, hemen akabindeki yaza da evlilik kararı alabilirsiniz. Bu kişi de çok kıskanç bu arada. Kıskanç bir insan. Bunu fark edeceksiniz. Ve burada diyor ki sizi çok fazla takip edecek, kontrol etmek isteyecek. Hatta bundan rahatsız olabilirsiniz. Ama bu kişiyle ilgili içinizde bir his doğacak. Yani daha sanki birkaç buluşmada ya bu kişi yalan söylemiyor, sanırım evlenmek istiyor ve benim evleneceğim insan bu kişi olabilir. Burada evet diyor o kişi, yani hissettiklerin doğru, yalan söylemiyor. Hatta çok hızlı bir evlilik kararı alıyorsunuz. Aile kurmak istiyor ve çok da güzel bir düğün yapacaksınız. Hemen düğün konuşmaya başlayabilir hızlı bir şekilde. Buradan da anlayabilirsiniz. Yani nasıl bir düğün istediğinizi, nasıl bir gelinlik istediğinizi vesaire ya da neler, işte sizin adetleriniz neler vesaire. Bunları da konuşmak isteyebilir. Oradan da anlayabilirsiniz. Yaşayacağınız yer, nasıl bir ev istersiniz? Bunları da konuşmak isteyebilir hemen. Oradan anlayabilirsiniz ilk birkaç buluşmada. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geçiyorum Limon Kuvars. Bakalım eşiniz olacak potansiyel kişiyle ilk izlenimleriniz ne olacak? Şimdi kılıç ikilisi ters, kupa kraliçesi ters, kılıç kralı ve tılsım dokuzlusu ters. Sürpriz bir gelişme var burada. <laughs> Şimdi ya beğenmiyorsunuz, reddediyorsunuz. Hiç tanımadığınız birisi ise. Burada yoğun bir balık, akrep, yengeç, kova, terazi, ikizler enerjisi var. İki farklı seçenek var burada. Eğer yeni bir insansa beğenmiyorsunuz, reddediyorsunuz. Öyle birisi. Hatta burada sanki siz onu değil bir başkasını tercih edeceksiniz ilk etapta. Yani diyorsunuz ki ya ben bunu beğenmiyorum, başka bir tane var veya başkasında aklım var. Ve gidip bir başkasıyla görüşüyorsunuz sanki. Hani bu kişiyi tercih etmiyorsunuz. Ya da bu kişi ex bir partner, zamanında sizi değil başka birisini tercih etmiş sizin yerinize. Aldatılarak size dönüyor. Yani başka birisi onu aldatmış, size geliyor ve size bunu anlatıyor. Hani böyle bir ilk izlenim yaşayacaksınız. Hoşlanırsınız, hoşlanmazsınız bilemem. Ama burada Çok yoğun bir şey enerjisi var. Sizden çalınmış birisi zamanında size geliyor olabilir ya da ilk etapta siz bu evleneceğiniz kişiden çalınıyorsunuz. Sizin aklınızı bir başkası çeliyor ve başka kişiye kaymış gibi oluyorsunuz. Sonradan bu insana dönüp evleniyorsunuz. Çok tuhaf iki hikaye var burada. Şimdi burada ya siz ya karşı taraf biraz iradesiz, kontrol edemiyor davranışlarını. Ve birazcık hani bu bende yok rengin diyorsanız bu karşı taraf birazcık sadakatsizlik eğilimi var. Yani mesela diyelim bu bir ex partner. İşte sizi seçmemiş, gitmiş o esnada sizle görüşürken bir başkasıyla görüşmüş. Bir başkası aklını çelmiş, hop ona kanca atmış. İşte onunla bir şeyler denemiş falan. Sonrasında size gelip ya işte ben seni unutamadım da ben seni seviyordum da gibi hani size gelip sizinle evlenmek isteyecek. Ya da burada belki siz ya ben bu insanla mutlu olamam, benim aklımda başkası var deyip bu kişiyle görüşürken gidiyorsunuz başka birine, sonrasında bu kişiye kalıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ve burada şöyle bir durum var. İlk etapta bu insanın sizinle ilgili hayalleri olacak ve siz bu insanı çok hayalci ama dengesiz buluyorsunuz. İlk izleniminiz bu yönde. Yani kuruyor hayaller ama kesinlikle tutmaz bunun hayalleri diyorsunuz. Boş hayaller kurduğunu, boş fantaziler kurduğunu düşünüyorsunuz ve aranızda uyum olmadığını düşündüğünüz birisi bu kişi. Ama burada bir varlık olarak görmek ve bu varlığı kaybetmiş hissetmek sizi veya karşı tarafı tetikliyor ve bu insanla bir evlilik kararı alınıyor. Yani tamamen siz ondan çalındınız ya da o sizden çalındı duygusu, dürtüsü sizi değerli hale getiriyor, onu değerli hale getiriyor ve tekrar bir araya gelme ve bununla birlikte evlilik kararı var. Şimdi bu insan çok mantık insanı. İlk etapta bunu gözlemleyeceksiniz. Hatta bu kişi kararlarını alırken genellikle kalbine değil aklına soruyor. Çok ince eleyip sık dokunuyor, çok düşünüyor, çok tartıyor, biçiyor bir şeyleri. İlişkide güç sahibi olmak isteyen taraf oluyor. Ve bu insanın özellikle de konuşma yeteneği, cazibesi çok yüksek, diliyle sizi tavlayacak. Çok yakışıklı birisi olmayabilir, çok güzel birisi olmayabilir ama çok karizmatik birisi, çok etkileyici birisi ve siz ilk etapta bu insanın çok uyanık olduğunu fark edeceksiniz. Zekasıyla etkileyebilir sizi. Konuşmasıyla etkileyebilir sizi ama çok çaba göstermiyor ve tutarsız davranışları var. Bu sizde bir emin olamama hali yaratabilir ilk etapta ve sizi kaybetmesine de sebep olabilir bu insanın. Yani bu kişi gerçekten sizi bir dönem kaybedebilir.
Ondan sonrasında tekrar bir araya gelebilirsiniz ve ondan sonrasında bir evlilik kararı alınabilir. Hatta bazılarınızda varsa bir nişan, söz, düğün, belki siz orada ayrılıyorsunuz. Sonradan tekrar bir araya gelip evleneceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var. Bir böyle planlarınız etkilenecek, arada kalacak, askıda kalacak. Sonrasında tekrar bir araya gelme ve evlilik kararı alınma durumu söz konusu. Burada çok fazla sevilme ihtiyacı olduğunu fark edeceksiniz bu kişinin ve bu kişinin sizin için böyle meditasyon yaptığını ya da sizi derin derin düşündüğünü fark edeceksiniz. Bazı gerçekler ortaya çıkacak. Ya ilk konuşmanızda bu insanla bu kişi size bazı gerçekleri anlatacak ya da duygularını, sizinle ilgili planlarını olduğu gibi bütün gerçekliğiyle anlatabilir. İşte burada ikinci kartta da diyor ki bitti sandığın bir şey hayatına geri dönecek senin. Yani bu kişiyle sizin bir geçmişiniz var ama her biriniz için bu konu değişik olacak. Siz bitti sanıyorsunuz, tekrar hayatınıza geliyor ve evlilik kararı alıyorsunuz gibi gösteriyor burada bana. Ve burada diyor ki geçmişte tanıdığın o insan olarak gelmeyecek sana. Bu kişinin kim olduğunu unutacaksın. Çünkü bu kişi bazı şartlanmalarla büyümüş. Onun çevresinde daha çok evlilik kararları mantıklı alınıyor. Ama bu kişi sana geldiğinde artık farklı bir insan olarak ya da bu tip dayatmalara inanmayarak daha kalbini dinleyerek gelebilir. Bu kişinin kendini çok fazla sevdiğini düşünüyorsunuz. Hatta bu kişinin özgüveninin çok fazla olduğunu, kendini beğenmiş biri olduğunu düşüneceksiniz. Ve burada size çok iltifatlar edecek. Hatta burada sizi neden tercih ettiği konusunda biraz şüpheleriniz doğabilir. Sadece görünümünüzden mi etkileniyor? Sadece görsel anlamda mı size çekiliyor? Yoksa maddi durumunuz iyiyse işte bazılarınız için belki işte param için mi beni seviyor, bana maddiyat için mi geliyor gibi sizde soru işaretleri oluşturabilir bu insan. Burada bu kişi birisinden ayrılık kararı alarak da size gelebilir. Ve evet, yani burada pek çoğunuz için belki de bu kişi tanıdığınız ve ayrıldığınız birisi, tekrar bir ilişki yaşayacaksınız. Hatta araya başkaları da girebilir ama sonrasında siz birleşip evleniyorsunuz. İlk buluşmanızda çok fazla tutkunun ikiniz arasında canlandığını göreceksiniz. Burada biraz ailevi kurallar ve geçmiş geleneklerden bahsediyor. Gelenek, görenek, din, kültür farkı, bunlar ikiniz arasında evlilik konusunda çok problem yaratabilir. Hatta ilk etapta belki de bir şeylerin askıda kalmasına sebep olabilir. Ama burada diyor ki yine yaz ayları verdi. İkiniz yaz aylarında çok güzel, hatta deniz kenarı ya da denize yakın yerlerde düğün planlayabilirsiniz. Burada bu kişiyle ilgili ilk başta siz endişeleneceksiniz. Neden tekrar görüşmek istiyor ya da neden evlenmek istiyor diye. Bazı şüpheleriniz oluşacak ama haksız olduğunuzu fark edeceksiniz ve bu kişiyle ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bu kişi vaktiyle sizin aranızdaki ruhsal bağlantıyı görememiş. Hatta böyle işte başka insanlar tanırım, geçer gider, daha iyisini bulurum vesaire gibi düşünmüş olabilir. Sonrasında böyle olmadığını anlayarak size gelecek. Şaşıracaksınız. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.